Oo abi güzel. Hemen bir takla atıp düşelim şimdi. 150, hadi 200, 200, 200. Tamam. Tamam dur, şurada bir araba değiştirelim. Şurada araba değiştiriyorduk galiba. Bakalım. Aynen. Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte GTA 5'te rampalarla mücadele edeceğiz Michael'la beraber. Rampalar bayağı bir rampa ulan aşağı düştü. Şöyle yapayım. Rampalar bayağı bir var. O yüzden hepsinden geçemeyeceğimiz için birkaçından geçmeye çalışacağız. Nasıl hem de göstereyim. Hemen başlayalım. Kulaklığımı başlamadan önce bir takalım. Şimdi hepsinden geçemeyeceğimiz için birkaçından geçmeye çalışalım. Bayağı hızlı 200, 180, 170. Şurada daha çok yükselir. Aynen 200. Şurada yavaşlayalım. Şuradan aşağı uçmayalım. O ne lan? Patlama sesi mi geldi? Silah sesi mi? Ses geldi ama neyse. Hemen şöyle gene gidelim yavaş yavaş. Bas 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 bas. Şuradan şöyle biraz kontrollü bir şekilde. Hemen buradan dönüyoruz. Şöyle gene döneceğiz. Of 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 of, aman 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 diyeyim. Aman diyeyim, düştüm. Arabalar da hemen parçalanıyor ya. Bu nedir? Haydi bakalım. 100, 110. Şurada. Oh ne yavaş yavaşlattı lan.
Ah, this is total bullshit.
Bullshit. Şöyle gene çıkalım. Hadi bakalım. Şöyle gene bayağı bir zıplıyorduk herhalde buradan. Hop hemen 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 şöyle bir toparlayalım. Tamam. Lan geri geri değil. Şöyle ha. Hadi 150, hadi 200, 200, 200. Tamam. Tamam dur, şurada bir araba değiştirelim. Şurada araba değiştiriyorduk galiba. Bakalım. Aynen tamam. Hemen şöyle bir taklamızı atalım. Michael. Come on. Hangisini istiyorsun Michael? Hangisini alalım? Şu siyah hoşuma gitti lan. Şu siyah lan zaten arabaların markası aynı galiba. Aynen. Tüh. Wow, bu da iyi. Hadi bakalım. Hop yavaşladık. Şuradan bir geçelim. Şuradan devam. Oh, arabanın rüzgarlığı açıldı.
Hemen şöyle bir atlayalım bakalım. Sabit dur, sabit sabit, aman aman aman. Lan düzde duramıyoruz artık. Sağdan mı soldan mı? Sağdan mı gidelim bakalım. Parkurlarda hiç iyi değilim. Hemen düşüyorum. Düştüm mü? Yok. Yok, şimdi düştüm ama. Nerede lan araba? Araba ne? Ha, daha şey olmamış, tamam. Gel bakalım, neredeydik biz? Şuradan bile düşüyorum. Eyvah, diğerlerinde ne yapacağım? Kapım hemen yamuldu. Şöyle bir dönelim dönelim. Let's go. Hadi 200. Lan diğer araba daha çok yapıyordu sanki. Çok mu gidiyoruz, az mı gidiyoruz? Ah, yavaşlattı zaten. Nerede lan o yavaşlatma şeyi? Aha şu arada alta koymuşlar. Demek ki alta koyunca işliyor. Hemen şuradan yavaş çık gene. Yapıştır. Tamam. Bunu sevdim ha. Arkadan açılıyor kendisi. Of of of. Ne yapıyoruz lan? Hiçbir şey görmüyorum. Oo, güzel. Güzel. 180, 170, 160. Hadi lan. Üçüncü vitesteyiz. 1. Oo, ara gaz da yapıyor. Yavaş. Lan ne yavaşı, bak takla attık. Hızlı geçecektik belki. Toparlan lan. Hadi bakalım. 4, 5, hadi 6. Ah. 5'te kaldık. Şuradan geçelim. Hadi bakalım. Oğlum bir sabit niye duramıyorum lan? Lan var ya arkadaş. Şöyle hop, toparlan toparlan. Şöyle gidelim hadi bakalım. Hadi 6 vurmanı istiyorum. 6, en az 6'ya vur. Hadi 5, 6 tamamdır.
Shit.
Shit. 6'ya vurdum da sonrası arabanın fazla da bir şey yok ama yine hasarı var. Oğlum hadi let's go. Abi çok büyüküm. Şu an neredeyim hiçbir bilgim yok yani. Kornaya basalım.
Lan lan toparla toparla. Ne oluyor oğlum ha? Takla atıyorum ulan. Takla attığımı bile farkında değilim. Şöyle gidiyorduk. Aynen. Hadi hadi. Bu arabanın tekeri falan ne bu lan? Hızlı gitmiyor. Ulan. Yavaş. Hop yavaşlattı zaten. Hızlı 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 hızlı. Hızlı 200. Ulan göremiyorum. Nereye geldim lan? Bakalım nereye uçacağım? Bir yere uçacağım. Oo. Araba sabit dur. Sakın. Sabit. Hop. Tamamdır. Bu arabanın perti çıktı artık ya. Atla aşağı. Şimdi böyle de atla dememiştim ama hemen şuradan Object Spawner Spam Witch hemen süperden şey alalım ya. Zentorno. Hadi birazcık da bununla takılalım ya. Bin Michael arabaya hadi. Hadi yine iyisin bak. Hop. Hemen 6. vitesi gördük bile yani. Hadi hadi sen buradan var ya. Oho. Hadi bakalım. 200. 210. Ulan yine aynı yere mi geldik? Aynı yere geldik. Abi niye dönüp dolaşıp aynı yere geliyoruz ya? Şuradan bir çıkalım. Şu arabayı bir alalım şuradan. Aha düşüyor lan. Nereye düştü Allah'ım? Belki de var ya. Bozdum şeyi. Bozdum mu? Galiba bozdum. Evet. <laughs> Neyse zaten oradan işimiz bitti onlarla. Şuradan bir yerlere gidip şuradan hoşuma giden. Burayı da burası bozuk muydu lan? Yo buradan böyle zıplıyorsun. Tamam ben bir şey yapmadım buraya. Şuraya gidelim. Şuraya doğru bir gidelim ya. Şunun içinden geçmedik abi. Dur şunun içinden de geçelim. Şunun içinden geçelim. Hemen buradan nereye? Şuraya mı bağlanıyor? Hadi lan tamam. Şu madem yani şuradan gidiyoruz oraya. Şu balonu evi yok edelim ya. Spoil modda. Jobs tamam. Bakalım şöyle gene bir bırakalım. Michael. Dostum. Hadi gidelim. Ters gidiyoruz ama olsun. Hadi bakalım hadi come on. Bu araba güzel hızlı yapacak hadi. Ne oldu lan orada? Orada ne vardı? Allah Allah. Oğlum bu harita böyle de mi bitmiyor diyecektim. Ha yani gördüm şurada. Yavaş. Aa gerçekten ters şey yapmışım ya. Buradan şey olacakmış. Ben lan bir deneyeyim lan. Belki çıkarım şuradan.
Hadi bakalım. Şurada hemen şey yapmayalım. Hadi bakalım. Hadi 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 hadi. Aa. Abi bayağı bir çıktık lan, hadi. Şuraya kadar geldik, iyi, helal. Ben demiş ki aa şeyi söktüm getiriyorum lan. Arabam arabam arabam. Michael tuttum seni dostum. Haritayı yıktık vallahi var ya. Bu neymiş lan? Şu kısım neymiş? Öylesine boş. Hadi biz devam edelim. Şu ay dur bakalım. Nereye gidiyoruz? Nereden gidiyoruz? Burası son mu? Neyin nesidir? Ha, burayı şuradan fırlıyorduk. Neyse biz bayağı bir tersten başladık. Şöyle gene geçelim. Bakalım bakalım bakalım. Hadi şuraya çıkmak istiyorum abi. Şuraya çıkacağım ben. İlerle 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 ilerle. Hadi hadi hadi. Şuradan başlayalım. Şuraya da çıkıp bitirelim işte. Şuradan zıplıyoruz herhalde. Ha? Aynen. Hatta bak şuradan başlayacağım. Şöyle bir çapraz gidelim. Hadi lan. Tamam. Gel geri geri gel gel. Tamam. Hadi bakalım. 2, 3, 4. Hadi. 5. Şurada hemen bir takla attırmayalım şuna da. Ay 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 aman aman. Hadi 3, 4, 5, 6. Evet oğlum ne oluyor lan? Uf, ters gidiyoruz. Oğlum zor gözüküyor lan. Şuradan nereye gideceğiz? Oo, güzel şey yaptık lan. Aha bir şey yavaşlattı yine ondan. Şuradan aşağı uçacağız galiba. Bir yer vardı ama. Yo, yol var. Vay. Yol var. Şöyle yine gidip şu siyah şeyin içinden geçeceğiz galiba. Hadi bakalım. 4 ne lan sen burada oğlum 5 yapman lazım ya. Hadi ya. Oo abi güzel. Hemen bir takla atıp düşelim şimdi. Takla atmadık olsun. Güzel. Oy yavaşlattı lan. Neyse evet arkadaşlar bölümümüz buraya kadardı. Kanalı beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.